Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Cihan uyandı. Gerçekler ortaya çıkıyor. Baran Dilan'ın masumiyeti için çabalarken gördükleri karşısında şoke oldu. Azade kızı alıp diri diri toprağa gömdü. Baran yetişemese Dilan diri diri gömülecekti. Baran Azade'yi sertçe uyarsa da bu mesele çözülmeden Azade'nin duracağı yok. Peki gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Cihan uyandı. Fırat ve Hasan'ın tüm çabalarına rağmen Cihan yaşamayı başarı. Hatta ölmeyi bırakın komadan da çıktı. Bu durum elbette hem Fırat hem de Hasan'ı çılgına döndürecek. İkili sonlarının yaklaştığının farkına varacak. Ancak Cihan için daha ciddi sorunlar var, bunlardan biri bacaklarını hissetmemesi. Fırat'ın yaptıkları sonucunda Cihan maalesef kötürüm kalmış durumda. Bu travma şimdilik Fırat'a zaman kazandıracak. Ancak Fırat hatalar yapmaya devam ediyor. Cihan'a yaptıkları yetmezmiş gibi şimdi bir kişiyi daha zarar verdi. Fırat işleri düzeltmek istese de her seferinde daha derine batıyor. Ve bunca hatanın bedeli de Fırat için oldukça ağır olacak. Onun için geri sayım artık başladı. Çok yakında yakayı ele vererek kodesi boylayacak. Baran hep yanında. Kötüler için son yaklaşırken Dilan'ın yaşadıkları ise oldukça üzücü. Kızcağız her yaşanan olaydan sorumlu tutuldu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de Azade'nin türlü türlü kötülüklerine maruz kaldı. Ancak Dilan için işler artık tam tersine dönecek. Başta Cihan olayından aklanacak. Ayrıca Baran'ın onun için yaptığı fedakarlıkları da gördük. Bu durum gelecek bölümlerde devam edecek. Baran Arık Dilan'a kimsenin kötülük yapmasına izin vermeyecek. İkili için aşk rüzgarları bu bölümlerde oldukça hızlı esecek. Hem Dilan hem de Baran için birbirlerine güven duyma vakti geldi. İkili sahte olarak yaptıkları bu evliliği gerçeğe dönüştürecekler. Yavaş yavaş içlerinde başlayan aşk tohumu gelecek haftalarda daha da büyüyerek tüm konağı saracak. Ve o zaman tüm düşmanlar kıskançlıklarından çatlayacaklar.